Herkese merhaba, Minicikhobim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kız çocuklarımızın kışın özellikle severek kullanacağı tokalar yapacağız. Ee, ister okulda ister gündelik hayatında rahatlıkla kullanabileceği bu şık tokaları yapmak için istediğiniz renkte ipleri elinizde bulundurabilirsiniz. Ben üç ton geçişli şekilde yaptım. İsterseniz böyle karışık renkli ya da birbiriyle uyumlu renklerde yapabilirsiniz. Aslında bu videoyu çekmek için üç adet ördüm. E, sayıları hepsinde daha farklı farklı. En güzelini saptamak için bu şekilde yaptım. E, şimdi e, şu şekilde öreceğiz. Yani bunlar aslında çok şey olmadı, muntazam olmadı ama en son ördüğüm bu ve çok muntazam oldu. E, size en güzelini sunmak için zaten birkaç kere örüp söküyorum. Örüp sökmek istemedim. Zaten toka, hani ister kendim kullanabilirim, istersem hediye edebilirim diye düşündüğümden sökmek istemedim ben. Ama en güzelini, en sonunda en yakışanı bulup ona göre videoyu çekmek istediğim için e, bu şekilde oldu. Bunun kıvrımları daha az. Bu tokayı hani şu şekilde takacağımız için kıvrımları fazla olsa daha iyi olur. Yani bu bu şekilde duracak mesela takıldığında. İki defa dolayacağımız için. Ama mesela bu kıvrımları fazla olduğu için taktığımızda da daha kıvırcık olacak, lülü olacak. Bunun da ilk sırasından kaynaklı daha düzgün. E şimdi benim içindeki lastiğim siyah. Bunu nereden temin ettiğimi de size söyleyeceğim ve göstereceğim. Şu şekilde ben bunları böyle paketli altı tane varmış paketin içinde, bu şekilde aldım. Yani bu kozmetik mağazalarında falan oluyor bu, bu şekilde. Hani çok uzun süre al- önce almıştım. Fiyatını hatırlamıyorum ama çok pahalı bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ee, isterseniz böyle lastik tokanız evde vardır. E, mutlaka vardır. Onun üzerine yapabilirsiniz. Yoksa bile bu aynı bunun beyazı oluyor böyle, hani lastik dediğimiz, hani e, nasıl diyeyim, çorap çamaşırın içerisine geçirdikleri lastikler var ya, uzun oluyor, metre şey oluyor, tuhafiyelerde satılıyor. Onu alıp bağlayarak da bu boyuta getirebilirsiniz. İçerisine koyduğunuzda e, aynı şekli alacaktır. Şimdi Şu iki taneyi kaldırayım. Bunun için kullanacağımız fazla malzeme ihtiyacımız yok. Tığımız, ipimize uygun tığımız, makasımız, dediğim gibi lastik tokamız e, ve üç ton ipe ihtiyacımız var. Ben bu tonlarda çalışacağım bu videoda. E, dilerseniz hemen videoya geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi e, zeminde hangi renk olsun istiyorsam o renkle başlıyorum. İsterseniz koyudan açığa da gidebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Şimdi bu tokayı yaparken üçlü trabzan uygulayacağız. Şu şekilde zincire başlar gibi ilk ilmeğimi attım. Bir netleştireyim. Biraz ilmeğimi gevşek bırakacağım. Şu şekilde geçireceğim. Evet, bakın. Lastiğime sabitledim. Ben uğraşmamak için arkadan bu ipimi yürütüyorum. üç zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Tığımızın başını doluyoruz. Lastiğimizden alıp üç defa da şöyle üçlü trabzan yapıyoruz. Lastiğimizi bu şekilde dolduracağız. Birçok şekilde doldurdum. Yani hani e, kimini çok sıkı doldurdum, kimini az doldurdum. Şimdi e, bunu da biraz sıkı dolduracağız. Hem lastik gözükmesin hem de daha düzgün durduğunu fark ettim. Benim lastiğim yaklaşık doksan tane falan alıyor. E, lastik e, esnemeyecek şekilde olacak. Yani bu lastiğin boyutu böyleyse böyle kalacak. Şöyle olduğu an iyi olmuyor arkadaşlar. Aynı boyut kalması gerekiyor. Aynı boyut doldurabildiğimiz kadar dolduracağız. Bu şekilde üçlü trabzanlarla dolduruyorum. Ben böyle farklı projeleri aslında çok seviyorum. Hani kendim de severek kullanacağım açıkçası. Hani çocuklar için diye bir şart yok. Sizler de kullanabilirsiniz. Evet, lastiğimize bu şekilde üç trabzanlarımızı diziyoruz.
Sadece e, bu dizdiğimiz sayının çift sayı olmasına dikkat edeceğiz. Çünkü yukarıda da artırma yapacağımız için orantılı olması lazım. Evet, lastiğimi bu şekilde doldurup geliyorum arkadaşlar. Biraz sıkı sıkı dolduracağım şöyle, hani içindeki altındaki lastik gözükmeyecek şekilde. Ben hemen ilk sıramı doldurup geliyorum. Ondan sonra da sayısını sayacağım. Bakın aslında şu an altmış beş tane yaptım ve doldu ama şöyle açtığımda siyahlıklar gözüküyor. Ve tamamen biraz kıvrışsın istiyorum. Yani şu lastik büyümeden buraları doldurabileyim istiyorum. Şu an altmış beş tane oldu. Ben bunu doksana tamamladığımda tamamen böyle sıkı sıkı olmuştu. altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz. Yani ne demek istediğimi anlayın diye açtım şu an videoyu tekrar. Biraz daha sıkıştıracağım yani. Biraz daha yoğun olacak. yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen. Şimdi şu son tarafı sıkıştırdığımız için şu taraflar az kaldı. Şöyle biraz kaydırıyorum. seksen oldu benimki. seksen bir. Aslında saymanıza gerek yok. Ben aynısını elde edeyim diye sayıyorum. seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan. Yani daha fırfırlı elde etmek istiyorsanız burayı daha az sıkışık yaparsınız. Çok elde etmek istiyorsanız daha çok sıkışık yaparsınız. Burada onu anlatmak istiyorum açıkçası. Tamam, ipim yere düştü, bir saniye. Evet. Şimdi şurada renk geçişi yapacağım. Netleştireyim hemen. Şu ilmeğimi tamamlamadan e, ikinci alacağım renge geçiyorum. Arkasında bırakıyorum biraz bağlamak için. Daha sonra ilk ilmeğimin başına batıp ilk ilmeğimle sırayı birleştireceğim. Şu şekilde birleştiriyorum. Ve üç tane zincir çekiyorum. Şimdi arkadaki iplerimi bağlayacağım. Ve ipimi, önceki ipimi kesip çıkartıyorum. Çünkü artık ihtiyacım yok. Şimdi ikinci sıraya geçtik. Şöyle ben bu arkadaki kalan ipleri altından yürütüyorum. İsterseniz siz sonra da saklayabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Şimdi tığımın başını dolayarak yine örmeye başlayacağım ama e, yine şu trabzan yapıyorum aynı şekilde. Fakat bir tek batıyorum, bir çift batıyorum. Bir tek bir çift şeklinde tüm sırayı dolanacağım. Bir tek trabzan batacağım, bir çift trabzan batacağım. Yani burada e, ilmek sayımız yüzde elli daha artacak. Yani yüz ilmekse yüz elli olacak. doksan ilmekti benimki, yüz otuz beş olacak. kırk beş ilmek daha artacak. Bir tek bir çift şeklinde bir tek batacağım, bir çift batacağım sıra sonuna kadar. Yani aslında ilmek saymanıza çok da gerek yok. Ee, lastiğinizin boyutuna göre içine sıkı sıkıya böyle lastik gözükmeyecek şekilde şöyle yaptığınızda rahat esneyecek şekilde dolduracaksınız. Ee, boyutu fazla büyümeyecek lastiğin bunu doldururken, sadece ona dikkat edeceksiniz.
Ama daha çok fırfırlı olsun istiyorsanız daha çok doldurabilirsiniz. Az fırfırlı olsun istiyorsanız da az doldurabilirsiniz. Bu sizin nasıl istediğinize göre değişebilecek bir şey. Ben sadece nasıl yapacağınızı gösteriyorum. Kendinize göre elbette şekillendirebilirsiniz. Bu sırayı bu şekilde bir tek bir çift şeklinde örüyoruz. Ben ipimi bir yandan arkada kestiğim ipleri altından götürüyorum. Tekrar saklamaya uğraşmamak için. Evet, bu sırayı e, her ilmeğime birine tek, birine çift, üç tane, iki tane yani üçlü trabzan yaparak tamamlayıp hemen geliyorum. Evet, bir tek bir çift yaptığım sıramı tamamladım. Son ilmeğime çift battım ve ilmeğimi kapatmadım. Sıradaki rengime geçeceğim. Yine aynı şekilde ucunu uzun bırakıp ilmeğimi içinden geçirip tamamlıyorum. İlk ilmeğime batıp birleştiriyorum sıramı. üç tane zincir çektim. Arkadan bu iki ipimi bağlıyorum sıkıca. Ve diğer ipimi kesip çıkartıyorum. Şimdi bu sırada da yine şunları alttan yürüteceğim ben. Üçlü trabzan yaparak ilerleyeceğiz. Değişen hiçbir şey yok. Bu sefer iki tane tek batacağız. Üçüncüye çift batacağız. Üçüncüyü aynı yere iki tane üçlü trabzan yapıyoruz. İki tane tek yapıyoruz. Tek trab, tek yani tek batıyoruz. Üçüncüye çift batıyoruz. Aynı yere bir daha yani. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ettireceğim. Bu son sıramız, bir de kenar süsümüz var. İki tane tek batıyorum. Üçüncüyü çiftliyorum. Aynı yere bir daha batıyorum.
Burada bir kırk beş ilmek daha ekleniyor. Yani bir yarısı kadar daha ekleniyor bu sırada. Dediğim gibi saymanızın bir önemi yok. Ama hani sayı isteyen olursa diye söylüyorum. Çift battım. Şimdi bu şekilde iki tane tek battıktan sonra bir tane çift batıyoruz. Sıra sonuna kadar bunu tekrarlayıp hemen geliyorum. Evet, son sıramı tamamladım. İki tek, sonrakine de çift battım. Şu şekilde ilk ilmeğime batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Sıramı birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum ve ters sık iğne yapacağım. Bunu aslında bir videoda anlatmıştım. Ama burada tekrar göstereceğim. Şu şekilde dibine batıyorum. Geri geri gideceğim. İlmeğimi alıyorum. Sonra arkadaki ilmeğe batıyorum. İlmeği çıkartıyorum ve uzatıyorum. İçinden ilmeğimi alıyorum. Bir sonraki gerideki sık iğneme batıyorum. İlmeğimi geçiriyorum. Bu şekilde kenar örgüsünü tamamlıyorum. Sanırım anlaşıldı. Şöyle sonraki ilmeğe batıyorum. Buradan ipimi alıyorum, uzatıyorum ve ipimi içerisinden geçiriyorum. Bu şekilde tüm ilmeklerimi tamamlıyorum. İsterseniz kenarı düz de kalabilir ama böyle muntazam duruyor. Bu şekilde bakın. Şu normal hali, bu bu şekilde yapılmış hali çok güzel duruyor. Bu şekilde tüm etrafını dolanıp hemen geliyorum ve bitirmiş olacağız. En son bitmiş halini göstereceğim sizlere. Evet. Kenar süsümü de bitirdim. İpimi kesiyorum. Kestiğim ipi şu şekilde içerisinde yürüteceğim. Evet, şimdi böyle marullu bir görüntü elde ediyorsunuz kenar fırfırından dolayı. Şu şekilde düzeltmeniz gerekiyor.
Evet, bakın. Bu şekilde tokamızı tamamlamış bulunmaktayız. Oldukça güzel olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ya kafada takılınca daha güzel durur. Bakın. Evet, videonun sonuna geldik. Ee, Minicikhobim YouTube kanalına abone olmayı ve yanındaki zil işaretine basıp bildirimlerden haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde güzel güzel tokalarımızı istediğiniz renkte yapabileceğiniz, çocuklarınıza hediye edebileceğiniz veya saçlarını süsleyebileceğiniz bir video oldu. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.